Bol ekşili taze fasulye yemeği. İstediğiniz cins fasulyeyi kullanabilirsiniz. Fasulyelerimizi incecik doğruyoruz. Bir kaba aktarıyoruz. Ardından bir tane soğanımızı alıp ince ince doğrayıp kabın üzerine ilave ediyoruz. Bir tane rendelenmiş havuç, 2 diş sarımsak. Hepsini bir kabın içerisinde birleştiriyoruz. Ayrı bir kasenin içerisinde zeytinyağı yaklaşık 1 çay bardağı kadar, tuz, bir limonun suyu, evinizde varsa eğer bir tane de portakal ilave edebilirsiniz. Ve bolca karabiber döküp bir güzel harmanlıyoruz. Hepsini tenceremize döküyoruz. Bir çay bardağı suyu ilave ediyoruz ve üzerine yağlı kağıdımızı seriyoruz. Ortasından delik açıyoruz ve yemeğimiz demlene demlene pişecek. Pişme süresi için 30-35 dakika yeterli. Piştikten sonra isterseniz soğuk, isterseniz de sıcak servis yapabilirsiniz. Bu benim ikinci denemem. Bayılarak yediğimiz bir yemek oldu. Değişik lezzetlere açıksanız eğer denemenizi öneririm. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.